Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ve makyaj malzemelerim adlı bir video çekiyorum. Aslında komodinimi göstereceğim. Komodinimde de makyaj malzemelerim olduğu için yani böyle karışık oldu. Yani bir nevi makyaj malzemelerimi ya da komodinimi göstermiş olacağım. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk olarak bu üst kısımdan başlamak istiyorum. Burada pardon bir şey düştü. Burada e, kuzenimin çok önceden vermiş olduğu ve verdiğinde kapağını kaybetmiş olduğu bir parfüm var. Özel markasını bilmiyorum. Sonra burada Madame Coco'nun gül kokulu bir e, nemlendirici el kremi var. Yine Madame Coco'nun e, vanilya kokulu e, ya da ne kokulu bilmiyorum çünkü burada vanilya kokulu olduğu yazmıyor. E, herhalde vanilya kokulu. <laughs> Bilmiyorum, vanilya kokuyor yani. Böyle vücut spreyi. Sonrasında e, burada deodorant bu Disney Frozen ama ben aslında Adidas'ınkilerden falan alacaktım. Sonra bu bana hediye geldi. Niye böyle şey hediye geldi bilmiyorum ama böyle hediye geldi işte bu. <laughs> Sonrasında burada Elidor'un kolay e, saç tarama suyu var. Durulon var. Yine kapağı kaybolmuş bir parfüm. Ayna. Yine bir ayna. Burada da küçük parfümler. Alt kısımda üç tane allık, üç tane ruj, bir Baby Lips Pink Bench, iki tane küçük e, ruj, ruj var. Bir tanesinin kapağı kayboldu. <laughs> Her şeyin kapağı kayboluyor. Sonra burada E O S'a benzer bir balm. Burada şekilli sabunlardan dört tane altılı far paleti, iki tane göz kalemi, iki tane dudak kalemi. Burada e, pardon <laughs> alt kısmı gösteriyordum az kalsın. Burada Everols'un bir ojesi var. Böyle çok şirin göründüğü için zaten bozuldu oje. O yüzden çok şirin göründüğü için burada böyle süs yapıyorum. Burada ışıklı kalplerden küçük bir peçete. Burada tüm ojelerim. Zaten çok fazla ojem yok. Yani zaten okulda zamanı olduğu için çok fazla oje sürmüyor. Bu nedenle çok da ihtiyaç duymuyorum. Zaten benim aslında bir sürü ojem vardı ama hepsini attık. Hepsi bozuldu. Hepsi kalitesizdi falan. O yüzden bu kadar kaldı elime. Zaten çok da kullanmıyorum. Burada arkadaşımın çok önceden vermiş olduğu bir çalar saat. Sonra burada bir ıslak mendil ve pamukların olduğu bir kap. Bir alt kısımda bütün fırçalarım var. Bunları saksıya ya da bir kalemliğe koymadım. Çünkü az oldukları için kötü duruyordu. Bu nedenle koymadım. Ee, bu arada arkadaşlar kameranın şarjı bitiyor. O yüzden uyardı beni. Ee, burada e, bir süs var. Burada küçük bir ayna. Sonra burada küçük bir kutu. Bunun içinde beş on kuruşlar var. Bunun içinde boncuk var. Bunun içinde de yine makyaj yaparken kullanmam için bir ayna var. Her yerde ayna var. Sonra burada da küçük bir süs var. Sonra buraya gelirsek burada bir e, şey bir milyoncularda veyahut da işte Migros'ta falan oralarda satılan saksıların içine birkaç tane toka attım. Sonra burada bir okuduğum kitabım var. Sonra burada bir kutu var. Bu kutunun içinde de e, kullandığım küpelerim falan bazı şeyleri koydum.
Sonra burada uyku bandım ve tabletim. Ee, bütün komodinimde olan şeyler bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka güzel diğer başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tokalarım adlı bir video çekeceğim. Yani toka dediğim saç malzemelerim. Aslında ben bugün bambaşka bir video çekecektim ama e, çok düşündüm onu çeksem mi çekmesem mi falan diye. En sonunda bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım videomu beğenirsiniz. İsterseniz fazla uzatmadan hemen başlayalım. İlk olarak şöyle kurdeleli bir tokam var. Ben bunu genellikle okula giderken saçlarımı at kuyruğu falan yaptığımda kullanıyorum. Ee, yani kurdelesi öne çıkıyor. Çok tatlı oluyor bence. Şu an çok görünüyor mu bilmiyorum ama böyle bir tokam var. Ee, bu tokayı e, nereden aldım <laughs> hatırlamıyorum. Aslında ben bunu bir yerden almamıştım arkadaşlar. Evet, e, ben bunu bir, bir yerden konuşamadım. Bir yere gitmiştim. Orada toka tokaya ihtiyacım vardı. Almıştım, sonra bende kalmıştı. Daha önce daha demin gösterdim. Kurdele tokayı da bir e, annemin arkadaşı bana e, okullar açılmadan önce öyle okul hediyesi olarak minik böyle bir şey almıştı. Bu da öyle. Bu arada arkadaşlar yani daha yeni aldığım tokalar falan varsa onların fiyatlarını söyleyeceğim. Yoksa diğerlerini hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar diğer tokayı geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki e, arkadaşlar benim gerçekten yani e, birkaç tane kutu yani çekmece, birkaç tane çekmece tokam var. Bunların hepsini göstersem video acayip bir şekilde uzayacak ve e, yani sizi de sıkmış olacağım. Ben de video çekerken artık böyle gına gelmiş olacağım. Yani gelmem büyük ihtimalle ama yani sizi sıkmak istemiyorum. Bu yüzden sadece tek çekmece, üç çekmece var. Sadece tek çekmeceyi göstereceğim. Yani onu da söyleyeyim. Böyle bir toka var. Yine çok görünmüyor sanırım. Şöyle elimin kadraja girip de kötü bir kötü görüntü vermesini istemiyorum. Bu yüzden kalemle alacağım. Ha. Şu şekilde toka. Bunu da nereden aldım bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü evde annem toz alıyordu, sonra bir yerden bunu çıkarttı. <laughs> Böyle bazen yatağın bunun altına garip garip şeyler çıkıyor çünkü benim. Bir diğeri bu arkadaşlar. Bunu da yine birisi verdi. Büyük ihtimal ben oradan hiçbir aldığım hiçbir şey çıkmayacak. <laughs> Neyse. Şimdi, şimdi arkadaşlar çıtlı, yani çıtlı dedim, birazdan görece, gör, görmekte olacağınız tokalar var. Bunlardan bazıları başka çekmecelerde, o yüzden az gelebilir size.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, elim görünmüyor ha. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka diğer güzel videolarda, başka diğer güzel garip bir cümle oldu. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir soru cevap videosu çekiyoruz. Ama arkadaşlar bana çok az soru geldi. beş tane soru geldi. O yüzden bu videoda birazcık kısa olacak. Umarım kusura bakmazsınız. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bana e, soruları yazan kişileri adlarını söylemeyeceğim. Bilginiz olsun. İlk soru, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? E, ben e, beşinci sınıfa gidiyorum şu an. Yani eski sisteme göre ilkokul beş, şimdiki sisteme göre orta bir. İkinci soru, şu an izlenilen bir YouTuber'la arkadaşlığın var mı? Şu an izlenilen bir YouTuber'la veyahut da YouTuber'larla arkadaş, arkadaşlığım var. Biri Oyunun Hası isimli veyahut da Ulaş Gaming veyahut da Ulaş'ta Geziniyoruz bir kanalı var. O isimli Ulaş isimli arkadaş. Daha sonrasında sadece Diloş adlı kanaldan Dilanaz. Sonrasında da Bir Minik Buse'den Buse. Ee, e, Buse ile Dilanaz benim sınıf arkadaşım. Ulaş ise benim ana sınıf, pardon ana sınıf değil, birinci sınıftan beri arkadaşım. Üçüncü soru, kaç kardeşsiniz? Ben iki kardeş, iki ne ya? İki kardeşim arkadaşlar. Yani bir ben varım, bir de e, abim var. E, bu arada arkadaşlar abim e, şey benden bayağı bir şey üç dört yaş büyük. Yani aramızda bir iki yaş yok. Dördüncü soru, hangi takımlısın? Kesinlikle ölümüne, e, ölümüne Galatasaray. Beş ve son soru ise neden yüzünü göstermiyorsun videolarında diye sormuş bir arkadaşımız. Açıkçası ben böyle video çekerken daha çok eğleniyorum. Belki de ilerleyen videolarda gösteririm ama göstermeyi çok fazla düşünmüyorum. Çünkü bu video, bu tür videolarda daha çok eğleniyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Evet biliyorum video hattı, haddinden kadar çok kısa oldu ama umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir soru cevap iki çekiyoruz. Ay öğretmenim diyecektim arkadaşlar artık. Bu arada öğretmenim demişken aklıma geldi. Artık on beş saate girdik. Çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar sürekli okulda öğretmenim öğretmenim demekten artık ağzım takılmış. Neredeyse size de öğretmenim diyecektim. Her neyse, önceki videomda arkadaşlar beş tane soru varmış. Şimdi on tane var. Yani çok az geliyor. Umarım sonraki e, soru cevap üç videomda bunu beşe kadar çıkartmayı düşünüyorum. Belki sonrasında devam da ettiririm. Ama umarım bir sonraki soru cevap videomda daha çok soru gelir. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce hemen şunu söyleyeyim. Eğer e, bana söylemek istediğiniz sorular varsa da sormak istediğiniz onları aşağı yorumlara yazarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. İlk soru takdir mi, teşekkür mü? Tabii ki de takdir. Ee, zaten beşinci sınıfta olduğum için dördüncü sınıftayken de takdir almıştım. İki dönem. Şimdi iki, birinci dönem takdir aldım. İkinci dönemde takdirimi teşekkürümü alacağım. Çok merak ediyorum açıkçası. İkinci soru ortalaman kaç? Ortalamam e, yanlış hatırlamıyorsam doksan bir nokta iki yüz. Evet, doksan bir nokta iki yüz. Şu an o çatır çutur ses geliyorsa yanınızda karnemi aldım. Çünkü diğer sorular e, şey ortalama kaç değil de işte orta, e, ders ortalamalarım falan kaç diye sorular var. O yüzden karnemi yanıma aldım. <laughs> Her neyse, ortalamam doksan bir nokta. Üçüncü soru en iyi dersim. En iyi dersim hemen bakıyorum. En iyi dersim görsel sanatlar doksan, pardon. En iyi dersim üç tane var. Beden eğitimi, müzik, pardon dört tane var. Beden eğitimi, müzik, seçmeli matematik uygulama, seçmeli drama. Bu dördü de yüz. Dördüncü soru en kötü dersim. En kötü dersim İngilizce. Yabancı dil yetmiş altı nokta sekiz bin üç yüz otuz üç. Evet. Beşinci soru en sevdiğim hoca. En sevdiğim hocam Tümay Hoca, yani müzik hocamdı. Burada Tümay Hoca falan diyorum ama aslında ben bütün hocalarımı çok seviyordum. Ama e, ne bileyim bazı hocalar sertti. Gerçi o da bazen sert olabiliyor. Ama aslında sadece Tümay Hoca değil. Ben bütün hocalarımı çok seviyorum. En sevmediğim hoca yok ama sertlik açısından Betül Hoca yabancı dil hocam birazcık sert bir hocaydı ama onun e, yani sevme, e, sevmediğim bir hoca değil. Yedinci sorudayız galiba. E, on beş tatilde ne yapmayı düşünüyorsun? on beş tatil arkadaşlar ilk haftası, yani şu an bu haftada evde oturuyorum. Daha sonrasında önümüzdeki hafta Sapanca'ya gideceğim. Ondan sonraki haftada belki Ankara'ya teyzemi ziyarete gideceğim. Bacağından ameliyat oldu da.
Sekizinci soru galiba, şu an kaçıncı soruda olduğumuzu çok tahmin şey yapamıyorum. Sekizinci soru, on beş tatilde ders çalışmayı düşünüyor musun? Evet, ders çalışmak değil ama zaten öğretmenlerin kimse hiçbiri ödev vermiyor. Zaten galiba Milli Eğitim ödev vermeyi yasaklamış. Ama e, kitap okumayı düşünüyorum. Aklımda beş altı tane kitap var. Onları okumayı düşünüyorum. dokuz ve onuncu soru ise e, şey on beş tatilde işte karnelerle ilgili değil. dokuzuncu soru, en sevdiğim renk. En sevdiğim renk kesinlikle üç tane var aslında en sevdiğim renk. Siyah. Aslında bütün renkleri seviyorum ama e, sevdiğim üç dört tane renk var. Onları sayacağım. Siyah, bordo, gökyüzü mavisi ve mor. Ama en sevdiğim iki renk mor ve şey mor ve gökyüzü mavisi. Bir tanesini seçeceksin derseniz de gökyüzü mavisi. Onuncu ve son soru ise en sevdiğim meyve. En sevdiğim meyve kesinlikle muz. Bence muz dünyanın en güzel meyvelerinden bir tanesi. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da bana sor- sormak istediğiniz sorularınızı aşağı, aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.